Arkadaşlar merhaba. Tekrardan üçgende benzerlik ve eşlik sorularından bir tanesiyle karşı karşıyayız. A E'nin E C'ye dik olduğu, E D'nin C D'ye dik olduğu, A B'nin C D'ye dik olduğu şekil üzerinden de görülmekte. C B dört birim, B D on iki birim, A E de C E'ye eşitmiş. Dilerseniz bu eşitliği kalemle şöyle bir belirtelim. Çünkü soru çözerken e, bazen amacımızı şaşırıyoruz. Amacımızı şaşırmamak için e, bu eşitlikleri göstermekte fayda var. Bakın kenar üzerine işaret koymadım. Çünkü burada K noktası C E, e, kenarını bölmüş. O yüzden bu şekilde göstermeye ihtiyacı hissettim. Şimdi isterseniz e, parça parça ulaşmaya çalışalım. Arkadaşlar C B ve B D dörde on iki olarak verilmiş. Siz şu parçaların paralel olduğunu gördüyseniz o zaman burada temel benzerlik teoremi uygulayabilirsiniz. Yani dört bölü on altıdan şuraya eğer K B'ye K derseniz E D'nin de dört K olduğunu göreceksiniz. Ancak C K ve K E arasında da aynı benzerlik oranı söz konusudur. O halde ben eğer C K'ya M dersem e, bunun üç katını almak zorundayım. Yani şurası üç M olacak. Çünkü bakın e, parçalar arasındaki oran benzerlik oranı değildir. Bu parçalar arasında bire üç oranı varsa benzerlik oranımız bire dört geldi görüyorsunuz. Dolayısıyla biz bu e, kenarlar arasındaki oranı benzerlik oranına kesinlikle karıştırmayalım. Ve şimdi C E'nin de A'ya eşit olduğunu biliyorsanız o halde A'ya hiç çekinmeden dört M diyebilirsiniz. Tabi yine doksan derecenin içerisinde olduğu bir üçgende dik kenarlar eğer üç ve dört olarak belirlenmişse X'in de buradan beş M olduğunu görmek sizi rahatlatacaktır değerli arkadaşlar. Şimdi biz M'ye ulaşmaya çalışalım. Arkadaşlar farkında mısınız? Bakın şu A E K üçgeni üç dört beş üçgen özelliğini sağlıyorsa o zaman onun hemen komşusundaki dik üçgen ortak bir açıya sahip olan dik üçgende üç dört beş üçgeni özelliğini sağlamaz mı? Sağlar. Şimdi üç dört beşin dört birimlik kenarının karşısındaki olan açının ben elli üç derece olduğunu fizik dersinden biliyorum. Ama biz matematik ve geometri ile iştigal ettiğimiz için burada bunu bilmek zorunda değilsiniz. üç dört beş benzerliğini kullanarak, üç dört beş üçgenini kullanarak diğer üçgene bunu ne yapabilirsiniz? Sirayet ettirebilirsiniz. Nasıl? Bakın K C B üçgeninde K açısının karşısındaki kenarı da dört birim verdiği için bu K'nın üç birim olduğu anlamına gelir. M'nin de beş birim olduğu anlamına gelir. Dolayısıyla beş M dediğimiz yer buradan yirmi beş birim olarak karşımıza çıkar değerli arkadaşlar.